Ee, Suudi Arabistan'da on üç vatandaşımız idamla yargılanıyor. Ee, bunların e, yargılanmasının nedeni de uluslararası e, uyuşturucu ticareti yapan, yapan e, bazı şebekelerin maalesef kurbanı oldular. Bu konuda tabii bizler e, Sayın Valimizle birlikte, e, yanımızda da AK Parti Milletvekili Sayın Orhan Karasayar'la birlikte Suudi Prensi ile bu konuyu görüştük. Buranın hassasiyetini dile getirdik. Buradaki vatandaşlarımızın uluslararası uyuşturucu ticareti yapan şebekenin kurbanı olduğunu da dile getirdik. Şimdi şoför arabayı alıyor, tırı alıyor, dorsede bir ürünün içerisinde yerleştirilmiş uyuşturucuyu nereden bilecek? Zaten de mühürlü. Yani burada maalesef şoförlerimiz mağdur ediliyor. Bu konuda e, daha hassas bir yargılama süreci götürülmesini ifade ettik. Kendileri de bu konuyu bilmediğini, Arabistan'da bunu araştıracağını ve bize mutlaka geri dönüş yapacağını ifade ettiler. Tabii daha önceki benim Arabistan ziyaretim vardı. Kalkınma Bakanı Sayın Lütfi Elvan'la birlikte, AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'la birlikte yine orada dört bakana aynı isimleri verdik. Yine bu konuda kendilerinden bunu talep ettik. Yine e, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakan'la e, yine bu konuyu görüşeceğiz. Direkt Suudi Arabistan Kralı'yla bu konuyu e, görüşebilmesi adına bir kamuoyu oluşturduk. E, umarım en kısa sürede hem ailelerine hem e, Hatay halkımıza e, bu konunun çözüldüğüne dair olumlu bir haber verebiliriz inşallah. Benim aldığım duyumlara göre burada yani birkaç kişi, örnek veriyorum, mesela bir mobilya üretimi oluyor. Mobilyanın içerisinde bunu yerleştiriyor. Ve bunu şeye yüklüyorlar, tıra yüklüyorlar. Orada işte falanca ki gelen yükte falanca sandalyelerde ya, ya da falanca elektronik eşyada falanca yerde zorunlu şeklinde yapılıyor ve oraya öyle gönderiliyor. Yani burada bazen bazen yani hani ki benim bildiğim kadarıyla yüklenici firmanın da bir suçu yok. Yani onun da bir suçu yok. Yani örnek veriyorum, A firmasının tırı falanca yere gidiyor, yüklemeyi yapıyor.
Arabistan'a ya da Orta Doğu ülkelerine giderken oradakiler yakalıyor. E şimdi burada ne şoförün suçu var ne de firma sahibinin suçu var. Yani bu yüzden biz bu mağduriyeti gidermek adına e, Suudi yetkilileriyle görüştük, ifade ettik. Görüşmelerimiz, girişimlerimiz, mücadelemiz devam edecek bu konuda. Ta ki, ta ki on üç vatandaşımızı sağ salim Türkiye'yi Türkiye'ye getirene kadar. Şöyle bir durum da var. Sayın Valimizle de bunu görüştük. Buradaki X-ray cihazının e, tam olarak e, yani hani iyi, sağlıklı bir şekilde e, çalıştığını söylemeyebiliriz.